Sevgili Hookah Turk takipçileri, Hookah Turk'ten herkese selamlar. En son YouTube'a video atalı 7-8 ay olmuş arkadaşlar. Bayağı zaman geçmiş üzerinden. Ama bundan sonra YouTube'a daha sık video çekmeyi düşünüyoruz. En son videomuzda sizlere ShishaBulls Performax modelini tanıtmıştık. Siz de ShishaBulls Performax'a çok yoğun ilgi gösterdiniz. Teşekkür ediyoruz. Ve biz de ShishaBulls Performax modelini daha çok çeşitlendirdik. Performax şimdi titanyum versiyonlarıyla satışa çıktı. İki renk seçeneği bulunuyor arkadaşlar. Şu an için ama ileride sayıları artabilir. Birincisi Gold versiyon. Hemen şurada görmüş olduğunuz gibi. İkincisi ise Rainbow versiyonu. Rainbow'da bizim rengarenk dediğimiz model. Hemen sol tarafında. Morlu, pembeli, mavili, yeşilli, gökkuşağı renklerinden oluşan model. Gold versiyonda iki tane renk seçeneğiniz mevcut. İsterseniz gold şişeyle, isterseniz de siyah şişeyle satın alabiliyorsunuz. Rainbow'da ise Rainbow şişesiyle gelmekte Performax modeli. Performax Titanium serisinin gri seriden farkı nedir derseniz, bunlarda 304 titanyum çelik kullanılmakta ve biz Titanium serisine ömür boyu paslanmaya karşı garanti vermekteyiz. Yani bu takımlar ömür boyu paslanmaya karşı garantili arkadaşlar. Onun yanı sıra renk seçenekleri daha fazla tabii Titanium serisinde. Kişiselleştirilmiş renklerde sahip olabiliyorsunuz. İşte gold seven arkadaşlar gold, renkli seven arkadaşlar daha renkli. Ama içim olarak, performans olarak veya kalite olarak diğer videoda tanıtmış olduğumuz gri 304 çelik Performax'la herhangi bir farkı yok. Sadece görsel olarak bir fark mevcut. Difüzörleri yine aynı. Titanium serisinde şişeyi biraz daha değiştirdik. Daha şık bir şişe yaptık. Ama gri versiyonun şişesi de oldukça şık. Titanium serisi yine aynı kutuda gelmekte sizlere. Bu şekilde bir kutuda geliyor. Ve tüm parçaları yine aynı şekilde süngerin içinde poşetli olarak, hijyenik olarak sizlere ulaştırılmakta. Yine full set olarak satışta. Bu videoda çok detaylı bir kurulum videosu yapmayacağız arkadaşlar. Çünkü zaten Performax videosuna bir kurulum videosu çekmiştik en son yüklediğimiz videoda. Onu izleyebilirsiniz. Kurulumları aynı çünkü takımların. ShishaBulls Performax Titanium serisi şimdi 4500 liradan hookaturk.com'da satışta arkadaşlar. İlerleyen süreçte fiyatı yükselebilir. Eski Performax videosunda söylediğimiz gibi 2500 liradan satışa çıkmıştık. Şimdi 3700 lira oldu. Malum dolar, enflasyon ve maliyet artışlarından dolayı. Bu takım da aynı şekilde fiyatı ileride yükselebilir. İleride izleyen arkadaşlar fiyatını daha yüksek görürlerse şaşırmasınlar.
Biliyorsunuz her şeyin maliyeti hızlı bir şekilde yükseliyor çünkü. Gelin şimdi birlikte Performax Titanium serisinde bir nargile yapalım. Siz de hem içim hissiyatına bakmaya çalışın, sesinden, tahliyesinden hissetmeye çalışın. Hem de bizler de sizlere lüleyi nasıl doldurduk, nasıl doldurursak daha bol duman alırız veya yüksek dolumun, alçak dolumun avantajları, dezavantajları nedir? Çok küçük bunlardan da bahsetmiş olalım. Evet Hookah Turk takipçileri, biz ShishaBulls Performax Titanium serisinden Gold rengini kendimize açtık. Siyah şişeli olanı. Ben siyah şişeli olanı daha çok beğendim. Tabi bu kişisel olarak tercihinize göre değişebilir. Şimdi birlikte duman performansına bakalım. Çekim sesine bakalım. Yine 16+1 delikli difüzör bu modelde de aynı şekilde devam ettirildi. Bakalım dumanı, sesi, çekim hissiyatı nasıl? Fokurdamaya lütfen dikkat edin. Oldukça minimum seviyede fokurdama sağlayarak nargile dumanını, buharını filtre etmekte. Gördüğünüz gibi difüzörü çok sessiz çalışmakta arkadaşlar. Tabii fokurdamalı seviyorsanız siz difüzörü çıkararak suyu biraz fazla koyarak fokurdama elde edebilirsiniz. Gibi çıkışlarından halka atarak da görsel bir güzellik yakalayabiliyorsunuz arkadaşlar bu takımda. Gördüğünüz gibi arkadaşlar, sizleri yormadan bol duman alabileceğiniz çok başarılı bir setup bu setup. Tel yanmaz seti ve 4 delikli Turkish Bowl kutu içeriğinden çıkan sizleri oldukça tatmin edecektir. Tütünü yakmazsınız kolay kolay ve bol duman, bol aroma alabilirsiniz. Arkadaşlar bir takımın tanıtımının daha sonuna gelmiş bulunuyoruz. Bu arada İzmir'de ve diğer illerden gelecek arkadaşları da misafir edebiliriz tabi. İzmir'de Hookah Turk Lounge açıldı arkadaşlar. Gaziemir'de açtık. İzmir'de olan arkadaşları ve şehir dışından gelecek arkadaşları ağırlamaktan memnuniyet duyarız. Oldukça uygun fiyatlara, kaliteli nargilelerde, kaliteli setuplarla içim yapabilirsiniz Hookah Turk Lounge'da. Hepinizi bekliyorum. Onunla ilgili bir YouTube videosu çekeceğiz. Kafeyi tanıtım videosu. Ve bunun yanı sıra ShishaBulls Turco modeli, Tradi modeli de stoklarımıza girdi. O modelle ilgili de bir YouTube videosu yapacağız. Gerçekten o da efsane oldu. Model kahveci tarzında deri marpuşla tat oturtabileceğiniz. Şurada bir örneği bulunuyor ama çok fazla bahsetmeyelim bu videoda. İzlediğiniz için teşekkür ederiz. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.